Merhaba arkadaşlar, ben Retro Metro ve şu an Parkur Spiral haritasını oynayacağım. Oo. Devasaymış. Ve bunu hemen hemen ilk defa oynuyorum. Ve parkurda o kadar iyi değilim, o yüzden hadi bakalım. İlk parkurda yeniliyorum şu an. Nedense. O, o, üç yüz altmış. O, ters döndüm. <laughs> Süre başladı. Allah. İlk zıplayışı kaçırdım be. Hop. Ding ding. O ne ya? Haha, hile spor. Hop. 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 Okey, okey, yakıyorum. Hadi. Buradan buraya, ondan sonra buraya. Sonradan da buraya, buraya, buraya. Bence iyiyim valla. Kiraz ağaçlarından. Evet, burası beni zorlayacak. Zıpla. Okey. Sonra böyle. Böyle. Allah'ım panik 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 panik. Evet, yaptım. Şimdi tarım, ah. Tarım kısmı. Bu ne be? Bismillah. Buradan zıpla. Hopla. Cupla. Yine zıpla. Bu koca harita zaten bu. Hopla zıpla cupla. Okey. Şu an toplam olarak yüz yirmi saniye. Buraya mı zıplayacağım? Okey. Buradan da buraya. Tam kontrol noktasının üzerine. O pek tam kontrol noktasının üzerine değildi ama hadi neyse. Hop. Okey. Ya burası neresi? Kısaltma mı bu? Of. Yok. Yükseklik korkusu izin vermez. Buradan tek çarem bu o zaman.
Boing. Ele boing boing. Evet. Hop hop. Hop. Ya. Ona da iki saniye kalmıştı. Yani atlayışı yapabilirdim. Ne biçim? Uh. Hadi. Yes. Sadece burada checkpoint olmamasına üzülüyorum. Tek sorun o. Yine. Allahu Ekber. İmanlı parkur. Let's go. Redstone. Elmas. Tüm değerli materyaller. Allah'ım. Banyo yapıyorum arkadaşlar. Evet. Boing boing. Ela boing. Choing. Zoing. Poing doing. Okay. Zıpla. Mortal Kombat karakteri gibi maşallah. Hop. Okay. Hı. Uf. Böyle bir tırmanma oyunu biliyorum. Adı Uncharted. Öneriyorum. Hop. üç, iki, bir. Yes. Evet. Yani beş dakika için şu an güzel. Evet arkadaşlar, banyo. Yuppi. Okay. Cup. Ela bup. Ela şup. Glup. Bup. Onu sorgulamıyoruz. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey görmedin. Bug oldu.
Arkadaşlar çıldıracağım. Ben zaten Minecraft'ı bitirmekte hep Nether kısmında takılıyorum. Yani. Okay. Ben ben bilmem arkadaşlar. Ama ben bir mistiklik yapacağım. <laughs> Lan. Dur bir. Ne oldu? Kişisel oyun modu, hayatta kalma. <laughs> Evet, yaptım. Sandıkta ne var? Hiçbir şey. Kontrol noktası. Cup. Evin tepesi. Buradan nereye? Aa, direkt olarak burası. Tamam. Şöyle dermişim. Güzel. Buradan zıplıyoruz. Öbür çatının tepesine. Bu ne? Inception. Of. Yakıyor bu arada. Şu an galiba koşma tuşum ağlıyor. Sesleri geliyor. <laughs> Savaş çığlıkları atıyor bilgisayarım. Onu da nasıl beceremem ya. O. Üh. Allah'ım, demir kapıyla kapatılmış evin içindeyim şimdi. Bu harita o kadar iyi yapılmış ki. Okey. Ve ben bu haritanın sonunda elitre olduğunu biliyorum. Şu an sekiz dakika bence iyi. Değil. Değil arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Değil. Hiçbir şey sorgulamıyoruz arkadaşlar. Şinilendim. Okey. Neyse. <clears throat> Buradan zıpla. Uf. Şans olsun diye kurbağa ışığına dokun. Sonra da hop hip zıp. Yes. Mangrove. Çok güzel. Hop. Güzel, güzel. Aslında orada yenildiğim gibi gözükebilir ama aslında orada bilerek yeniliyorsun. Zıpladım. Hopladım. Şupladım. Şupladım. Glupladım. Neyse <laughs> bence bunu demeyeyim her zıpladığımda. Bana ne, benim yumruklarım var. Aga. Abi yumruklarım acıyor. O. Tightrope. Uf. Uf. Arkadaşlar bilgisayara yeni geçmek ve bu haritayı yapmanın acısını anlayamazsınız. Yes. Nedense uçan nilüfer yapraklarının üzerinden zıpla. Güzel. Bir saniye. Ay W tuyum. Tuşum. Tuyum ne? Butonum. K. Lacivert. Güzel. L C, L C. Onu nasıl yaptılar be? Bir dakika. Ha. Görmediniz, göremezsiniz. Hiçbir şey görmediniz. Yüzde yüz gerçek. Bu kısımlar çok zor. Ben bir dakika bir şey yapacağım.
Birazcık üst katlara çıkacağım. Hmm. Üst kat derken... Tamam, bence şu checkpoint'ta inebilirim. Mode Survival AdSense. Haha! Böyle kontrol noktasıcıyım. Hop. Bu kırmızı kumları çok fazla kullanıyorlar bu haritada. Yani kesinlikle onu söyleyebilirim. Oo, Merdivano. İlk defa. Hı. Güzel. Buradan parkur olacak sandım da. Tabii, acaba o sandığın içine gizli bir şey koyarlar mı? Kırıp açayım mı? Aa. O önemli bir zıplama noktasıysa deliririm yalnız. Güzel. Burası neresi be? Her yer çok garip. O lava giriş. Evet arkadaşlar, minik bir banyo yaptık orada. <laughs> Dur bir. Şakasın. Her sandığa da bakıyorum ya. Uf. Uf. Hmm. Buraya böyle böyle zıplıyorsun. Bu aradan da geçebilirsin değil mi? Ha, bunu düşünmedin işte oyun. Her zıplayış farklı bir biyom. Aa, End City. Güzelmiş. Buradan nereye? Uf. Ben buradan böyle yaparım ki.
Tamam. O ne be? Aa. <laughs> Merdiven boşluğuymuş. Oraya gitmem gerek değil mi? Aa, en baş gibi. Ha. Minik bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Hmm. Güzel bir kısımda bırakacağım. Hop. Oyun burada bitiyor ki. Modu. Şimdi bir şey yapacağım. Oradan inmeyi deneyeceğim bu arada. Ah. Aptal bulut ya. Aptal bulut, bulutu unut. Yes. Evet. Yaptım. Huhu. Bence kırk metre aşağı düştüm. Easter egg bulundu. Wow. Hayır. Beni oyunun en başına döndürdü. Tebrikler. Nasıl boğuldum? Hadi bitireyim oyunu hadi. Son. Thanks for playing. Ama dur, daha bitmedi. Benim bir şey yapmam lazım. Elitra. on yedi dakika ve beş saniye. O da birazcık hileyle. Sıralama aa, güzel. Altıları bir dolaşayım diyorum. Hmm, güzelmiş güzelmiş. Hmm. Oh. Easter egg bulundu. Yes. Oh, oh kafam. Oh, oh kafam. Oh. Oh, oh kafam.
Göklerde kartal gibi. Ve hadi oyunun sonu. Güzeldi. Ama o Deep Dark bence güzeldi. Ona da bir bakmak isterim. Ne taraftaydı o ya? O dur bir. Galiba burada bir easter egg vardı. Ben bunun videosunu görmüştüm. Evet. Easter egg bulundu. Noel Baba'nın evi. Noel Baba'da da feci şalkır kutusu varmış he. Yani güzel End City yağmalamış. Ya burada gizli bir şey varsa? Yok. Sadece yanmak var. Ben buradan çıkarım kardeş. Spiralden seksen metre uzaklaştım. Giriyoruz. Dur bir easter egg'lere bakayım bir. Sonra o da. Şimdi şu Deep Dark'a bir gireyim. Got me feeling, she got me feeling, don't get you. Okey, burada ineyim. Bing. Merak etmeyin arkadaşlar, sakin moddayım. Bundan bu yolu bir takip edeyim ben. Bağırıp durmayın lan. Ah yandım.
O End. Easter egg bulundu. Burası neresi şimdi? Uf. Güzelmiş. Güzelmiş kardeş. Kişisel oyun modu. İzleyici. Şimdi biraz sadece izleyicide dolaşalım. Easter egg bulursam girerim. Şey, Dripstone orada. Neyi bulabilirim easter egg olarak başka? O dünyanın tepesine çıkan merdiven. O başka bir şey, bu başka bir şey. O ne? Ha. Ama bu harita gerçekten kaliteli. Başka neler var ki? Ya bence hepsi bitti easter egg'lerden. Escape. Bir dakika. Ölemem ki. Larry. Bence bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha fazla video gelecek ve e, geldiğinde gerçekten güzel olacak arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler gerçekten. O yüzden hadi bye.